Dedi ki benim ticaret yaptığım bir abi var, bir beyefendi var. Hayır sahibidir, iyi bir insandır. Ona gidelim, derdimizi açalım. Belki bir emeğe geçer, hak geçer. O niyetlerle bizi yanına aldı. O beyefendiden de, hayırseverden de bir randevu aldı. Gittik. Elhamdülillah. Oturduk, bürosuna girdik. Daha hayırsever kendisi gelmemiş. Orada beklerken ben içeri girdim tabii ki, büyük bir yer. Ona yakın e, koltuk oturma yeri var. Hele bir iki tanesi böyle A koltuğu. Baktım boyum postum e, orayı kurtarmıyor. Şöyle tevazulu bir yer bulayım kendime dedim. E, oraya oturdum. Bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra o beyefendi hayır sahibi geldi. Geldi. İçeri girdi. Makamına oturdu. Onu bir düşünce aldı. Bir düşünce kapladı onu. Çok derinlere gitti. Çok eskilere gitti. Şaşırdık, Allah Allah. Sonra bize yöneldi, döndü. Evet hoca efendi kardeşim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? İyisin. Ne yapıyorsun? Dedik abi buralara bir medrese kurduk. Ee, sağ olsun bu abimiz bir yer gösterdi. Senin de arkadaşımız, dostumuz. Senin hakkında iyi bir insan olduğunu, hayırsever olduğunu söyledi. Ee, ondan sonra hoca efendi. Evet, neye daldım? Niye uzaklara gittim, derinlere gittim? Eski tarihlere gittim biliyor musun? Çünkü yıllar önce, bundan otuz yıl önce Mahmud Efendi, Efendi Hazretleri o koltuğa oturdu. Allah Allah. Buraya geldi Efendi Hazretleri, bu koltuğa oturdu. Hayırdır, nasıl oldu bu iş deyince Mahmud Efendi, Efendi Hazretleri bundan otuz yıl kadar önce bu fabrikaya yakın bir camide sohbet ediyordu. Ben de ara ara sohbetlerine katılıyordum. Bir gün ona rica ettim. Benim fabrikama gelir misin? Bir yemek yiyelim, muhabbet edelim, çay içelim. O da beni e, uygun görürsen e, gelmeyeyim diyordu. Başka bir camiye daha gideyim. Orada daha sohbet edeyim. İnsanlara ulaşayım. Yemek yerken, çay içerken, muhabbet ederken çok vakitler geçiyor dedi. E, özür beyan etti ve yerime gelmedi. Birkaç kere rica etmeme rağmen gelmeyince ben de biraz gönül koyar gibi oldum. O da anladı. E, gönül koyduğumu, kırıldığımı anlayınca tamam dedi. Gönlün olsun, gidelim. Hemen dedi hızlı bir şekilde bize ikram et. Oturalım, dertleşelim. Ondan sonra biz sohbetimize geç kalmayalım. Bu şekilde kısa bir oturum oldu. Kısa bir konuşma oldu. O mübarek de içeri girdiğinde bu şöyle A koltuklarına oturmadı. Gitti o en köşeye, en garip yere oturdu. Biz de yanına gittik, yanına e, oturduk. Onun oturduğu makamı, onun oturduğu köşeye, koltuğa oturunca e, aklıma Efendi Hazretleri geldi. Ve Efendi Hazretleri o gün bana demişti ki, yemek yedik, içtik, muhabbet ettik. En son kalkarken, hızlı tuttu tabii işi. En son kalkarken ben ona şöyle bir şey söylemiştim. Mahmud Efendi, benden bir arzun, bir isteğin, bir derdin var mı? Deyince Mahmud Efendi bana şu cümleleri söyledi otuz yıl önce.
Ey kıymetli kardeşim, ey hayırsever kardeşim, yıllar sonra buraya hoca efendiler gelir, medrese kurmuşlardır, talebeleri vardır, ihtiyaçları vardır. Senden yardım isterler, destek isterler. Onlara yardımcı ol, olur mu? Bak benim bu oturduğum koltuğa, bu köşeye otururlar, senden yardım isterler. Onlara yardımcı ol, olur mu dedi. Sen de bugüne kadar benden birkaç tane hoca efendiler, arkadaşlar, hayır kurumları yardım istemeye geldiler. Ama hiç oraya oturan çıkmamıştı. Sen oraya oturunca içimden dedim ki, içimdeki mana oturdu. Dedim ki Mahmud Efendi'nin gönderdiği hoca bu olsa gerek. Ondan sonra seni dinledim, işte sana sordum. Bu meseleyi kavradım. Senin hoca maaşlarına, talebelerin ihtiyaçlarına ihtiyacın var. Bundan sonra her ay gel, düzenli bir şekilde ihtiyaçlarının bir kısmını ben karşılıyorum. Vaat ediyorum. Allah razı olsun. O gün bugündür medreselerimizin, hocalarımızın elinden geldiği kadar en kötü günlerinde bile, en zor günlerinde bile, neredeyse işleri kapanacak duruma geldiği halde bile yardımlarını esirgememiştir. Allah razı olsun. Yani bizim bir manevi babamızdır yani. Babamız gibidir yani. Hani insanın maddi babası var. Ondan sonra annesinden doğmuştur. Babası vesile olmuştur. Yani bir babalık yapmıştır hocalarımıza, talebelere, hepimize. Allah razı olsun. Hiç çekinmeden her ay gitmişizdir. Desteğimizi almışızdır. Ve o daha biz gelmeden hazırlamış, oraya koymuş. Allah razı olsun. Bugün daha hakeza öyle hizmetlerini, yardımlarını devam ettirmektedir. Allah'ın bu hayır kurumlarını, bu medreseleri, bu ilim mesleğini, bu camileri yapan, yaptıran, gayret eden, vesile olan bütün sevenlerden, hayırseverlerden Allah'ım razı olsun. Rabbim dünyalarını, ahiretlerini mamur eylesin. Rabbim rızasından ayırmasın inşallah. Şimdi bu hadiseler böyle oldu ama ben şunu düşünmekteyim. Allah Allah. Efendi Hazretlerimiz bizi medreseler kurdu. Bizim gibi yani hocaları yetiştirdi, talebeleri yetiştirdi. Şimdi bir medrese kurmak üzere burada annemiz yok, babamız yok, bir akrabamız yok, bir tanıdığımız yok. Sırf niyetimiz bir medrese kurmak için e, buralara geldik. E, ondan sonra şimdi sen işe baksana. Efendi Hazretlerimiz bizden otuz yıl önce gelmiş. Burada okuyacak hocaların, talebelerin maaşını, ihtiyaçlarını kaldı, e, karşılayacak hayırseverleri bile ayarlamış. Ben çok şaşırdım, taaccüp ettim. Allah Celle Celaluhu